3,5'un üzerinde yükseldi. Yıl sonuna doğru yaklaşırken elbette asgari ücret ne kadar olacak? Enflasyon maaşları nasıl etkileyecek? Emekli memur zammında ne bekleniyor? Bir önemli düzenleme de dün Cumhurbaşkanı ortak yayında açıklamıştı. EYT düzenlemesi. EYT'ye ilişkin beklentileri de soracağız. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Emin Yılmaz'la birlikteyiz bugün. Hoş geldiniz yayına Emin Bey.
Hoş bulduk Merve Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum size de, sağ olun. Şimdi ben önce asgari ücreti sormak istiyorum. Gelen enflasyon rakamları sonrasında elbette artık son çeyrekteyken asgari ücrete ilişkin farklı rakamlar dillendiriliyor. Nasıl etkileyecek enflasyon maaşları, ne bekleniyor?
Evet, asgari ücretin son 6 aylık hareketleri üzerinden, enflasyon hareketleri üzerinden değerlendirmeler yapılacak. Şöyle bir bakalım isterseniz. Temmuz'da aylık bazda 2.37, Ağustos'ta 1.46, Eylül'de 3.08 ve bugün açıklanan TÜİK tarafından 3.54 üzerinden değerlendirildi. Yıllık bazda da baktığınız zaman 85.51'lik bir rakama ulaştı. Asgari ücreti Aralık ayının ilk haftasında ve son 2 haftaya kadar komisyonun karar vermesiyle oluşan bir rakam değerlendirilecek. Burada enflasyon belirleyici nokta ama buna ekstradan refah payı da eklenecek. Her zaman geçmiş dönemdeki asgari ücretlere baktığınız zaman enflasyonun %3 ya da 5 puan üzerinde hep bir değerlendirme yapıldı. Bugünkü ortalamalar üzerinden hatta Kasım ve Aralık'ta düşünürsek kabaca benim öngörüm enflasyonu %20 oranında değerlendirip refah payında %20 yapılırsa buna 5500 lira olan asgari ücrete %40'lık bir zam gelecek. %40'ı bunun 2200 TL yapıyor ve 7700 liranın aşağısına düşeceğini ben öngörmüyorum. Ama bugünkü açıklanan 3.54'lük Ekim ayının enflasyon rakamı yıllık bazda 85.51 ise şöyle bir düz mantıkla ilerlersek bir önceki senede 4253 lira 41 kuruştu. 85.51'i yüzdelik kısmını aldığınız zaman 3637 liralık bir fark gelecektir. Dolayısıyla buradaki telaffuz 7890'lerde de olma ihtimali ben yüksek olarak görüyorum.
Evet, yani 7800-8000 bandında bir rakam öngörüyorsunuz. Pek çok beklenti var. Bu emekli memur zammına da aynı şekilde etki edecek, öyle değil mi?
Tabii ki memurların maaşlarını yılda 2 defa toplu sözleşme ve enflasyon farkı üzerinden değerlendiriliyor. Şöyle bir bakarsak memur maaşlarına şu an 9109 lira bu yıl içerisinde en düşük memur maaşımız var. Bunun en üstü 26.000 lira. 2023'te bu rakamın 10.470 lira. Merkez Bankası üzerinden veriler de var. O da 10.827 lira düşünülüyor. Memur emeklileri nasıl olacak? Bildiğiniz gibi emeklilerimiz yılda iki defa zam alıyorlar. Bir Ocak ayında, diğeri Temmuz ayında. Memur emeklisi de bugün itibariyle 6.078 lira maaş alıyor. En düşük rakamı bunun yılbaşından sonra 6.990 lira. Merkez Bankası 7.223 lira. Keza yine Ssk emeklileri 2000 öncesi ve 2000 sonrası değerlendiriliyor. 2000 öncesinde 4.867 lira şu anda alınan maaş. Bu rakamın 5.700 lira görülüyor. Merkez Bankası da bununla ilgili tahminlerini 5524 lira düşünülüyor. SSK'nın 2000 sonrasında emekli olanların şu an 2906 lira ama yasa koyucu sosyal devlet ilkesiyle taban aylık dediğimiz bir olayımız var. Burada 3500 liranın altında maaş yoktur. Bu sebepten dolayı şu anda 3500 lira alınıyor. Yılbaşında buradaki taban aylıkları benim kendi öngörüm 5000 liralara yükseltilme ihtimali var. Bağkur esnaflarının emekli olan kısımları şu anda 4197 lira alıyor. Bu yıl başında 5104 lira. Merkez Bankası üzerinden de 5947 lira öngörülüyor. En son olarak da yine Bağkur Tarım emeklileri 3335 lira ama taban aylıkta bunlarda da uygulama olduğu için 3500 lira. Şu anda yılbaşında 4056 lira. Merkez Bankası tahmini de bu yönde 3931 lira.
Emin Bey, çok kısa EYT'ye ilişkin de beklentiyi sormak istiyorum. Cumhurbaşkanı 2023'e bunların hepsini açıklamış olarak gireceğiz dedi. Ne bekleniyor EYT'de?
EYT ile ilgili Sayın Bakan ve Sayın Cumhurbaşkanımız Aralık ayını hep işaret etti. Dolayısıyla şu an sayılı günler kalmış oldu. EYT ile alakalı yine işte çırak ve stajyerlerin oradaki mağduriyetlerinin, keza EYT'den yasadan 4447 sayılı yasadan kaynaklanan mağduriyet, 2000, 2001, 2002'deki sivil okul borçlanmasını talep eden askerlerimiz, Bağkur tescil mağdurları da olmak üzere bunların geniş kapsamlı gireceğini ben düşünüyorum ki o zaman da müjdeli haberi buradan sizin vasıtanızla bütün vatandaşlarımıza vermiş olacağız.
Çok teşekkür ederim Sayın Emin Yılmaz değerlendirmeleriniz için.